Şeker-İş Sendikası ile Kızılay gıda israfını engelleyerek ihtiyacı olanlara yardım etmek amacıyla işbirliği protokolü imzaladı. Protokole göre ihtiyaç sahipleri için yapılan yardımlar Şeker-İş Sendikası'nın sosyal tesislerinden Kızılay çalışanları tarafından toplanacak.
Şeker-İş Sendikası ile Kızılay gıda israfına dikkat çekmek amacıyla Bir Lokma Bir Hayat sloganıyla işbirliği protokolü imzaladı. Protokol kapsamında Şeker-İş Sendikası'na bağlı sosyal tesislerde bağış kutuları bulundurulacak.
Kampanyamızda yapılacak bağışlar tabağında yemek artığı bırakılsın ya da bırakılmasın tamamen insanlarımızın vicdanı sorumluluğuna dayalıdır. Kumbaralar içerisinde biriken yardım miktarı her ay düzenli olarak Türk Kızılayı tarafından toplanarak belirlenen ihtiyaç yerlerine ve sahiplerine ulaştırılacaktır.
Kızılay Genel Müdürü İbrahim Altan, imzalanan protokolle gıda israfının azaltılacağını belirtti.
Bir yılda hepimiz 93 kilo gıda israfında bulunuyoruz. Bu çalışma inşallah israfla mücadelede yapılan çalışmalara katkı sağlayacak ve bir algı oluşturacak. Dünyada yoksulluğu tüketmek için mücadele ederken israf konusu çok önemli bir açık, çok büyük bir delik oluşturuyor.